Evet, ne yaptınız şimdi burada Kerem Asaf?
Ne?
O ne?
Tabure.
Tabure.
Koyarken.
Olabilir. Hastalar gelip hastalar gelip oturabilir orada, değil mi?
Bir de diş doktoru.
Diş doktoru da oturabilir. Doğru. Bir diş doktoru mu yaptınız? Burası diş hastanesi mi?
Bir de evet.
Evet, bir diş hastanesi yapmışlar Öykü ablasıyla.
Evet, diş, diş doktoru için krem de koydum.
Krem de mi koydunuz?
Evet, dişlerine ha, hasta hasta insanın dişlerine dişleri ağrıdığı zaman krem sürsün diye.
He, diş doktoru burada mı peki?
Evet.
Nerede diş doktoru?
İşi var. Belki çocuk hastalanmış.
Aa, çocuk hastalar mı gelir belki?
Evet, belki. Annesi de
Annesi de buraya oturur. Bak içeriye de tabure koydu. Buraya otursun diyor hastalar Öykü abla.
Parmak ne alaka? Tabure.
O, he, o başka bir şeyin parçası galiba.
Tabure, tabure. Tabure bak.
Dışarıya da tabure koymuşsun. Dışarıda hastalar beklerken mi oturacaklar?
Evet.
Bak içeride hastalar var galiba. Bu gelenler hastalar mı?
Evet.
Dışarıda sırasını mı bekliyorlar? Doktor içeride muayene ediyor mu?
Burada da bir açık yaz. Yok. Doktor, doktor başka hastaneye gitti.
Aa,
Başkalarının dişlerine bakıyor.
başka hastanede mi şu an?
Evet.
Aa, bu hastaneye ne zaman gelecek?
Hastaneye, bu, bu hastaneye diğer, diğer, diğer hastanede işe baktığı zaman bu hastaneye gelecek.
Aa, çok güzel. Peki bu arabalar da, bunlar da mı hasta? Sıra mı bekliyorlar?
Evet. Evet ama araba içeri giremezler.
Evet. Arabalarla giremezler. Nasıl tedavi edeceğiz onları peki? Dok- Dışarıda tedavi edelim.
Onları dışarıda yaparız.
Doktor dışarı gelsin baksın.
Şuraya dışarıya koyarız.
Evet. Bu ne?
Ama şimdi ben doktor oldum.
Oraya işaret
Dışarıya çıkarayım diye. Ama şimdi ben doktor oldum.
Ha. Sen mi doktor oldun?
Evet, çünkü doktor gittiği için.
Doktor gittiği için yeni diş doktorumuz Kerem Asaf olacakmış. Hani hastalar burada seni bekliyorlar doktor bey. Dişlerine bakacak mısın onların?
Evet.
Hadi bakalım. Şuraya koy hastayı. Evet. Öykü abla senin yardımcın mı? Peki Öykü ablası neyle bakacağız dişlerine hastaların?
Bunun için çok
Ha, bu çubukla bakacakmışız. Bak bakalım dişleri sağlam mı, çürük mü, fırçalıyorlar mıymış?
duyamıyorlar.
Fırçalamıyorlar mı?
O yüzden ne çürümüş dişleri.
Aa. On... Bütün dişleri çürümüş mü hepsi?
Evet, onları hepsi çürümüş, dökülmüş diş.
Dökülmüş dişleri.
Evet, bir tane dişi kalmış.
Aa. Bir tane dişi mi kalmış?
Evet.
Ne yapacağız? Aa, diş verdi. Diş mi o?
Evet, takacağız.
Evet, diş takacağız. Dişleri düşmüş ya. O dişmiş.
Ama bir tane Diş.
Bir tane diş var galiba. Başka dişimiz daha mı çok varmış?
Daha çok var.
Hadi o dişi takalım o zaman. Tak bakalım hastaya dişini, yanına koy. Alın de, bu sizin yeni dişinizde. Öykü ablaya ver, hastalara versin dişini. Alın bakalım.
Bunu ısırmışlar.
Isırmışlar mı? İyileştiniz mi?
Sonra bir şey çıktı.
Sonradan mı çıkacak? Dişlerine krem sürelim mi? Belki yeniden çıkar.
Yer mi?
Yok, diş kremi. Diş macunu gibi. Var mı diş kremimiz? Acaba dişleri iyileşsin diye. He, hadi sürün bakalım.
O krem değil. Dur dur, o krem değil.
Hangisi krem?
Şurada krem var.
Var mı orada krem?
Evet, ben gidip alıyorum.
Dur dur, hastane devrilir. Dur, biz buluruz şimdi. Bir dakika. Bulalım burada.
Bakın şurada.
Evet, bu çubuk kremmiş. Hadi sür bakalım dişlerine.
Sabahtan beri bütün çekmekten sıkıldım.
<laughs>
Dişleri dökülmedi, dişleri dökülmedi sürdüm.
Sürdün, artık dişleri sağlam oldu. Hadi gidebilirsiniz artık hastalar. Sizi iyileştirdik. Şimdi arabadaki hastalarımıza bakacağız. Evet, şöyle arabayı dışarıdan getirelim. Bunlar içeri...
Dışarıda da hastalar var.
Hadi bakalım, bu içeri giremiyor. Buna burada bakacağız.
Maalesef.
Nasılmış dişleri?
Dişlerine baktı. Dişlerine şuna bak. O, o, ona baktı. Şimdi altından olmuş. Bu araba gidemiyormuş. O yüzden de bakıyorum altına. Altına bir şeyler olmuş.
Bak bakalım. Bir şeyler olmuş ama sen diş doktorusun. Dişlerine bakman lazım.
Bak, bakmıştım şuna.
Ha, orada bakmıştın zaten.
Evet.
İyileştirdin mi onu da?
Evet, dişlerini iyileştirdim. Şimdi altına bakıyorum.
Tamam. Evet, Öykü abla da bir şeyler hazırlıyor.
Niye?
Bakalım ne hazırlıyor burada Öykü abla?
Öykü,
Ne hazırlıyorsun Öykü ablası?
öykü, öykü ablam öykü, öykü desene.
Evet. Öykü mü diyeyim? Tamam. Öykü, ne hazırlıyorsun bize?
Böyle sayanmasın diye altına.
Ha, sallanmasın diye altına koydun. Evet, hastanemizi daha sağlam yapıyor Öykü. Yıkılmasın diye, daha sağlam olsun diye altlarına koyuyormuş onları. Tabelalar yıkılmasın diye hastalara koyuyor. Daha sağlam yapıyor.
Şurada da var.
Evet.
Aa,
Hadi bakalım. Size iyi eğlenceler.
alta bakıyorum. Bakın altına bakıyorum.
Tamam.